Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Nasıl kurtulacağım bu Alize'den ben?
Serkan.
Bir kapıyı çalsaydın abla.
Oğlum. Paşam. Neyin var ablacığım? Annem yüzünden mi?
Annenle alakası yok.
Serkan sen niye bu kıza son zamanlarda böyle kötü davranıyorsun?
Yo, bizim her zamanki halimiz.
Ablacığım.
Ne?
Evladım ben her şeyi biliyorum.
Neyi?
Esma her şeyi anlattı. Alize'nin seninle inat uğruna evlendiğini, zaten bunun normal bir evlilik olmadığını. Ha hoş. Ben anlamıştım burada bir gariplik olduğunu en başında. Zaten her şey de ortada. Sen buradasın, o orada.
Tamam abla, tespitlerini sonraya saklasan olur mu?
Olmaz. Serkan, inat içinde olsa Alize bu eve geldiğinden beri senin yüzün gülmüştü. Ablam gözlerindeki o hüzün silinmişti ya. Serkan, sen en son on yaşında böyle bakıyordun oğlum. Yalan mı? Ya yalansa yalan de. Ne oldu birden? Son bir haftada bir şeyler oldu. Ne değişti?
Alize bitti bir de sen mi beni sorguya çekiyorsun ya? Yeter.
Bak böyle yaparak Alize'yi de çok üzüyorsun ha.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Ya sen benim ne demek istediğimi anladın. Allah Allah, takıldın oraya. E ne oldu diyorum ben sana? Ne sorun ne? Mutsuz musun? Ne oldu? Pişman mı oldun? Serkan, sen Alize'ye aşık mı oldun? Ha ablacığım? Sen seviyor musun Alize'yi? Ha?
Hiç boşa uğraşma abla. Bana öyle bir şey itiraf ettiremeyeceksin. Ben Alize'yi sevmiyorum değil. Ben Alize'yi sevmek istemiyorum.
Biraz önce itiraf ettin ya. Az önce Alize'yi çok sevdiğini itiraf ettin işte. Herkesin de artistliği bana. <laughs>